Başkanıma, İstanbul İl Başkanıma, Dilek Hanım'a. İlk önce bir 12 dev adam var mı? Yoksa bozuşuruz. Gündemde ne varsa bizde var. Buradan Almanya karşısında milli takımımıza başarılar diliyoruz. Geliyor Genel Başkanım. Haydi bakalım.
Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Her zaman yanındayız, yalnız bırakmayacağız. Kafasına bir kez daha şampiyon olacağız. Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Her zaman yanındayız, yalnız bırakmayacağız. Kafasına bir kez daha şampiyon olacağız. Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Dev adam, 12 dev adam, dev adam, hey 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 hey. Her zaman yanındayız, yalnız bırakmayacağız. Kaptan senle bir kez daha şampiyon olacağız.
Tandoğan'dan elbette emek mücadelesi için, özgürlük mücadelesi için, demokrasi için muhteşem bir buluşma gerçekleştirdik. Ama bu meydanı arkadaşlarımız 1 milyonun üzerindeki destekçimizle, demokratla birlikte buradayız. Gerekli başvuruyu yapacağız. Dünya tarihinde bir milli takıma maçtan önce bir başka ülkede, bir başka şehirde verilen en kalabalık destekle hep birlikte tarihe geçiyorsunuz. Milli takıma başarılar diliyoruz. Ve son sözüm, hep birlikte yürümeye devam edecek miyiz? Başarana kadar, bu iktidarı değiştirene kadar bu mücadelede bu yolu birlikte yürüyor muyuz? Ekrem Başkan'a, arkadaşlarımıza sahip çıkmaya devam edecek miyiz? Yolumuz uzun, zor ama sonu güzel. İktidara yürüyor muyuz? İktidara yürüyor muyuz? İktidara yürüyor muyuz? Hadi, hadi o zaman yürüyelim arkadaşlar.